Sonic boyutu. Gökyüzünde devasa bir gemi belirdi. Sonic, Amy Rose ve Tails şaşkınca onun ne amaçla buraya geldiğini düşündüler. Pek barışçıl görünmüyordu. O Darkseid'in gemisiydi ve Parademon'lar saldırıya geçti. Geri çekilin çirkin şeyler diyerek karşılık verdiler. Birkaçını indirdikten sonra daha fazlası gelmeye başladı. Arkası kesilmeyecek gibi görünüyor ve biraz mola için birlikte uzaklaştılar. Eğer burada portal açıldıysa başka yerlerde de olmalı, dostlarımızı kontrol edelim diyerek koştular. O sırada gemi Angel Adası'na yaklaştı. Oranın Zümrüt tarafından havada durduğunu konuştular. Bu sırada Knuckles Parademon'lara saldırdı. Gemidekiler orayı koruduğunu konuştular. Father Box'ın Zümrüt'ün aradıkları şeyi etkisiz hale getirebileceğini söyledi ve Darkseid ortaya çıktı. Desaad'ı söylediğini tekrarlatmaması için azarladı. Aradığım şeyi elde ettiğimde bir daha güç, endişelendiğimiz şey olmayacak dedi. Dostlar, her zamanki gibi burada çok kısa bir hatırlatma yapacağım. Videoyu beğenmeyi ve hype'lamayı unutmayın. Biliyorum böyle araya girince rahatsız edici olabiliyor bazen ama idare edin. Cansınız, videonun sonunda görüşürüz. Keyifli seyirler. Knuckles işim bitti diyerek birini tuttu, diğerleri kaçtı. Aferin böyle kaçın diye bağırdığı an Darkseid hamlesini yaptı. Knuckles şaşkınca baktı. Gemi ona ve Zümrüt'e ateş açtı. Büyük bir patlamayla adayı yerle bir etti. Bu sırada Sonic'ler koşmaya devam etti. Sun City'nin istila edildiğini gördüler. Yine kaos dolu o günlerden biri daha dediği an yanında biri belirdi ve Flash ortaya çıktı. Burada ne işin var diye sordu. Sonic yanlış kişiye denk geldin ama çabanı beğendim diye cevap verdi. Flash geri dur, Parademon'larla ben ilgilenirim dedi. Yetişebilirsen yardım edersin diyerek Sonic sırıttı. Dinle çocuk, ben Flash'ım. Hey ne olmuş yani, ben de hızın vücut bulmuş haliyim. Ben mükemmelim diyerek koştu. Flash peşinden gitti. Birbirlerine kilitlendiler ve daha hızlı koşmaya başladılar. Parademon'ların üstüne atladılar. Bu sırada Silver Parademon'lara saldırdı. Çok fazla olduklarını ve başa çıkamadıklarını söyledi. Birkaç tanesini patlattı. John Stewart ortaya çıktı ve bunun etkileyici olduğunu söyledi. Silver sen de mi telepatsın diye sordu. John uzaylı yüzünden ve gücünden bahsetti. Gökyüzünü temizleyelim dediler, saldırdılar. O sırada başka bir bölgede Batman birine tekme attı. Shadow da yumruk attı. Parademon'ı yere serdiler ve birbirlerine baktılar. Sonra da oradan uzaklaştılar. Amy ve Tails nereden başlamalıyız diye konuştular. Ancak devasa bir robota denk geldiler. Saldırdıkları esnada robot bir saldırı yedi ve Wonder Woman'la Cyborg ortaya çıktı. Amy ve Tails onlara hayranlıkla baktılar. Biri onlara doğru yanaştı. O Kali baktı. Wonder Woman'a istediği kadar hayvan toplamasını, hepsinin katledileceğini söyledi.
O fark etmeden Knuckles yumruğu yerleştirdi ve yere serdi. Sersemlediği esnada Superman tepesine indi. Hey, onunla işim bitmemişti deyince Superman üzgün olduğunu söyledi. Knuckles Darkseid'ın zümrütü aldığını ve adayı parçaladığını söyledi. Superman daha fazla yardım edemediğim için üzgünüm dedi. Herkes toplandı. Flash Sonic'e çok yavaşsın Mavi dedi. İkisi indirdikleri Parademon sayıları üstünden atıştılar. Sonic, herkes buradayken birbirimize kim olduğumuzu mu anlatsak? Özellikle Flash'ı merak ediyorum çünkü o çok yavaş deyince bir an ona baktılar. Bizler Justice League'iz. Başka boyuttan gelen kahramanlarız. Ben Superman, daha iyi bir yarının koruyucusuyum. Themyscira Prensesi Wonder Woman, John Stewart Green Lantern, Flash yaşayan en hızlı insan. Buraya gelmemizi sağlayan Cyborg ve Gotham'ın koruyucusu Batman. Ben Sonic, gerçek yaşayan en hızlı şey. Bunlar da arkadaşlarım ama sizin kadar organize değiliz. Küçük kardeşim ve daimiz Tails, en yakın arkadaşım Amy, en sert adam Knuckles, gelecekten bir kahraman Silver ve mükemmel yaşam formu Shadow. Peki bu olanların sorumlusu kim diye sordu. Cyborg Darkseid'ı ve Anti-Life denklemini anlattı. Diana geçmişte onları durdurduklarını ama şu an boyutlar arası bir Ragnarok mobil uydusu fırlattığını, kendi çoklu evreninin dışındaki dünyaları ve güçleri aradığını söyledi. Onu bulmak için Boom portalına sahip olduklarını söylediler. Sonic'ler kesinlikle kaos zümrütlerinin peşinde olmalı dediler. Onların sınırsız güce sahip mistik taşlar olduğundan bahsettiler. Can gücü elde ederse birçok evreni yok edebileceğini söyledi. Batman ise belki de Anti-Life denklemini gerçekleştirir dedi. Superman bir plan yapmaları gerektiğini söyleyince Shadow bunlara vaktim yok diyerek gittiği esnada Batman onunla ben ilgilenirim dedi. O kimdi diye sordu. Shadow anlamadı. Koruyamadığın kişi kimdi dedi. Shadow nasıl anladın diyerek şaşırdı. Benim için anne ve babamdı. O acı, o öfke seni asla terk etmez. Sen de bunu görüyorum dedi. Adı Maria'ydı. Beni korumaya çalışırken ordu tarafından vurularak öldürüldü deyince Batman Justice League ile birlikte burada sevdikleri her şeyi korumak için savaşacaklarını söyledi. Sen Darkseid'ı durdurmak için önemli bir güçsün. Biz de senin için değerli olabiliriz dedi. Umarım tüm bu zahmete değersiniz diye cevap verdi. Tails zümrütler hakkında bilgi için laboratuvarına gitmelerini ve orada çalışmalarını söyledi. Cyborg orayı merak etti. Onlar zümrüt dedektörü üzerinde çalışırken diğerleri de Darkseid ve kuvvetlerinin peşine düşme kararı aldılar. Batman bölgeyi bilen biriyle eşleşmelerini, böylece daha verimli arama yapacaklarını söyledi. Hepsini ligin iletişim cihazına bağlayacaklar. Tails bunlar bittiğinde Cyborg'a bir süreliğine güçleri takas etmeyi teklif etti. Ancak Cyborg enerjisini hayati organlarından geçirmek istemeyeceğini pek sanmadığını söyleyince Tails vazgeçti. Superman ve Knuckles birlik oldu. Superman'e dünyasının yok olmasını sordu. Clark şimdiki dünyasını güvende tutmayı önemsediğini söyleyince fena değilsin Supes diye cevap verdi. Wonder Woman Amy'ye şaşkınca araban uçabiliyor mu dedi. Kendisinin de bir görünmez jet olduğundan bahsetti. Amy onu havalı buldu.
Batman ve Shadow hiç konuşmadan motorları ile ilerlediler. Cyborg Mother Box'ta Tails'in sistemini güçlendirdi. Silver John'a yüzüğün gücünü sordu. O da işleyişini anlattı. Flash ve Sonic yan yana. Barry güçlerin doğal mı, çılgın bilim insanı kazası falan yok mu diye sordu. Ne görüyorsan tam olarak o benim. Macerayı seven bir kirpiyim diye cevap verdi. Flash burası mı, geldik mi dedi. Sonic evet diye cevap verdi ve gördüğüne şaşırdı. Tam üstüne bastım mavi deyince Sonic bu bahsettiğiniz adam mı kırmızı diye sordu ve Flash evet dedi. Darkseid zümrüdü elinde tutarken onlara bakıp her şeyin mutlak gücü içeren taş ile başladığını söyledi. Evet, şimdilik hikayenin sonuna geldik. Sadece şunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda okuduğum en güzel hissettiren hikayelerden birisi. Aslında hikaye o kadar klasik bir giriş yapıyor ki yine bildiğimiz kötü olan Darkseid'ın Sonic evrenine geçmesi ve orada güç peşinde olması. Ama Justice League ve Sonic'lerin dinamikleri harika. Özellikle Batman ve Shadow'un her görünümüne bayıldım. Mesela Sonic ve Flash'ın olduğu panellerde çeneleri düşerken Batman ve Shadow'un olduğu yerlerde bir ciddiyet, bir sessizlik var. Ayrıca her ikili de ayrı bir atmosfer ve ayrı bir enerji de var. O yüzden bu ortalama hikayeye rağmen ben videoyu yaparken de çizgi romanı okurken de aşırı keyif aldım. Bulundukları evrene göre çizimlerde yaş kitlesini biraz düşürmüşler. Ama yine de benim gibi yaşı büyük kişilere de dokunabiliyor bence. Hikaye toplamda 5 sayı olacak ve her yeni sayı çıktığında videosunu yapacağım. Tabi gidişata göre de bir iki sayıyı belki birleştiririm. O yüzden abone değilsen hikayeyi kaçırmamak için hemen abone ol. Ayrıca James Gunn'la birlikte yeniden şekillenen DC evreninde ilerleyen yıllarda bu iki karakterleri animasyonda görme ihtimalimiz var bence. Çünkü James Gunn'ın ilerleyeceği tarza çok benziyor. Bir Elseworld hikayesi olarak gelebilir. Gerçi sadece o değil, bence Sonic kitlesine dokunabilmek için ve onları çekmek için kimin elinde bu fırsat olsa yapmak ister bence. Sizden son bir ricam var. Uzun videoların önerilmesinde bir sorun var. Bu yüzden etkileşim olması için video yorum atmanız, hype'lamanız, beğenmeniz ve paylaşmanız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.